Bunu yaptıktan sonra Lay's almak istediğimiz ve bu da çıtır çıtır. En yağlısı bu diyebilirim. Zaten yağda kızarttığımız için. Çıtır çıtır cipsler yaptık. Hepinize merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım evde vaktiniz çok güzel geçiyordur. Bugün size evde çıtır çıtır patates cipsi yapmanın tam 3 tane yöntemini göstereceğim. Bundan önce patates cipsi satın alırken işte içinde palm yağı var mı yok mu vesaire diye bakıyorduk. Birkaç marka hariç hepsinin içinde palm yağı var. O yüzden hem daha sağlıklı evde yapmak hem de fiyatlarını düşünecek olursak evde yine çıtır çıtır böyle Lay's tadında bir patates cipsi yapabiliyorsak neden evde yapmayalım? Malzemelerimiz zaten çok basit. Patates kullanıyoruz, yağ kullanıyoruz, tuz kullanıyoruz. Damak tadınıza göre isterseniz sarımsak tozu kullanabilirsiniz, kajun baharatı vesaire gibi baharatlar ekleyebilirsiniz. İstediğiniz çeşniyi kullanarak böyle çok harika lezzetler ve tatlar yakalayabilirsiniz. Bundan önce size fırında patates cipsi yapmayı göstermiştim. Onun videosunun linkini buraya bırakayım. Oradan isterseniz fırında yapılan versiyonu görebilirsiniz. Diğer yöntemimiz mikrodalgada çıtır çıtır bir patates cipsi yapmak. Ben fırınla da uğraşmak istemiyorum, mikrodalgaya da uğraşmak istemiyorum. Daha kolayı yok mu diyorsanız üçüncü yöntemimiz yağda kızartma yöntemi. Üçünün de püf noktası incecik olacak patatesler, yoksa çıtır çıtır olmaz. Patateslerimizi nasıl ince kesebiliriz? Piyasada vesairede dolanan, görülen, yani hani benim de en azından böyle baktığım, gördüğüm kadarıyla genellikle kesici kullanıyorlar. Şöyle bir patates kesicileri var. Ondan işte ince ince patates çıkartıyorlar. Ama ben henüz bunu edinmedim. Edinmeyi de <laughs> gerekli görmedim açıkçası. Çünkü 7/24 kullandığınız bir materyal değil bence. Belki çok kolaydır ve kullanmaktan çok keyif alan, çok mutlu olanlar vardır. Onları bilemiyorum. Ben neler kullanıyorum? Rende kullanabilirsiniz. Rendenin şu kısımları gayet kullanışlı oluyor. İnce kesmek için ideal. Bıçakla kullanabilirsiniz. Zaten size linkini bıraktığım videoda bıçakla kesmeyi göstermiştim. Şöyle. İçine de düştü. Şöyle rendeden çıkanlar da bu incelikte yine oluyor. Şu soyacak hepimizin elinde vardır. Şöyle saniyeler içerisinde patatesi hemen kesebiliyorsunuz.
Gördüğünüz gibi ne bıçakla uğraşıyoruz, ne rendeyle uğraşıyoruz. Elimizde patatesi soyacak yardımıyla soyuyoruz ve istediğimiz incelikleri elde ediyoruz. Önce ilk yöntemimiz mikrodalga ile başlayacağım. Şöyle yuvarlak mikrodalganın tabanı için, yani mikrodalganın içindeki bu tabağını çıkartıyorum. Fırın tepsisi gibi düşünün. Üstüne yağlı kağıdımı koyuyorum. Patateslerimi direkt üzerine diziyorum. Bu şekilde mikrodalganın tabağının üzerine yayıyorum. Bunu mikrodalgaya atacağım. Mikrodalganızın derecesi ve ne kadar hızlı pişirdiğiyle her şey doğru orantılı. Şöyle bir taktik uygulayabilirsiniz. Bir iki dakika çevirirsiniz, durdurursunuz, bakarsınız, 2 dakika daha çevirirsiniz. 4-5 dakika içerisinde patates cipsinize ulaşırsınız. Yani dışarıdan söyleseniz, marketten vesaire söyleseniz gelecek hızla siz zaten patates cipsinizi hazırlamış olursunuz. Ve şöyle bir kasenin içerisine yağ koydum. Sıvı yağ olur, zeytinyağı olur. Böyle bir tane de yumurta fırçası aldım. Onunla şöyle patateslerin üzerine, hani böyle poğaçanın falan üzerine yumurta sürer gibi sürüyorum. Sonra üzerine şöyle tuz gezdiriyorum ve bunu mikrodalgaya götürüyorum. 2,5 dakika sonunda görüntüsü şu an bu. Ve 1 dakika falan daha böyle pişireceğim. Mikrodalgadan patates cipslerini çıkardım. Şöyle gördüğünüz gibi çıtır çıtır. Hemen tadına bakalım. Harika. Eğer cipslerinizi baharatlı yapacaksanız, hani böyle yağ sürüp attık ya, o zaman tuzla beraber baharatlarını da üzerine serperseniz direkt kendinden baharatlı cipsleriniz olur. Bunu kenara alıyorum. Yağda yöntem için yine patateslerimizi zar gibi kesiyoruz. Şimdi yağda yapacağımız yöntem için şöyle bir tabağın içerisine önce bir kağıt havlu gibi bir şey sermemiz gerekiyor. Ki yağdan çıkarttıktan hemen sonra buraya bunun üstüne koyacağız ve fazla yağını çektireceğiz. Ondan sonra başka bir kaseye alıp istediğiniz gibi yiyebilirsiniz. Yağda yapacağınız yöntemde de yine şimdi mesela pişerken diyelim ki bütün patatesleri şimdi içine atacağız. Patatesleri içine attıktan sonra İsterseniz yağına aroma versin diye işte ne bileyim yine hani sarımsaktır, sarımsak tozudur, işte ne bileyim başka çeşnilerdir koyacaksanız yağını ekleyebilirsiniz. Ya da çıkarttıktan sonra fazla yağını alacağınız anda ekleyebilirsiniz. Patateslerimi atayım. Şöyle çok birbirine yapıştırmadan atmanız gerekiyor. Zar gibi patatesler atıyoruz. Bunu yağdan çıkarttıktan sonra da ayırmanız lazım. Birbirine yapışmaması için. Birbirine yapışırsa çıtırlığını kaybeder. Yağlarını süzdürmeye burada başlıyorum. Daha yağdan toplarken ve hemen buraya alıyorum. Şurada hemen ayıralım. Ve yağda yaptığımız cipslerimiz de hazır. Ses zaten çıtır çıtır olduklarının kanıtı. Sallayayım. Çıtır çıtır cipsler yaptık. Yağda yaptığımızın hemen tadına bakıyorum. Bunu yaptıktan sonra Lay's almak bilemiyorum. Çünkü bu birebir Lay's gibi oluyor. Daha yağlı. Bu mikrodalgada yaptığımıza göre, hatta fırında yaptığımıza göre de bu daha yağlı. En yağlısı bu diyebilirim. Zaten yağda kızarttığımız için. Bu bildiğiniz Lay's tadında, daha az yağlı. Bence mideyi de yormayacak bir şey. Mikrodalganız varsa mutlaka mikrodalgada yapmanızı tavsiye edebilirim. Ve bu da çıtır çıtır. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşçakalın.